Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz otuz Haziran tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla, hack videosuyla, hile videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi iki mobilde çıkmış olan yeni bir hile mi yoksa A P K mı zaten izleyip göreceğiz. Top açılımı olsun, diğer etkinlikler olsun, hepsini göreceğiz. Bunu arkadaşlar bulduğumda çok şaşırmıştım ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz bu hile gerçekten işe yarıyor veyahut da bu A P K sadece görünüm olarak. Dediğim gibi ben de bu efsane mi yoksa gerçek mi olarak bir serimiz başlamıştı bildiğiniz üzere P E S iki bin yirmi bir mobilde de, eFootball iki bin yirmi iki mobilde de devam ettireceğiz arkadaşlar bu seriyi. Hemen hile videolarımıza, hilemize o zaman lafımızı fazla uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, hemen o zaman hile videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar sizlerin de bildiğiniz hile videolarınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, <clears throat> şöyle arkadaşlar göreceksiniz zaten hilelerimizi. Detaylı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Öncelikle arkadaşlar e, P E S iki bin, e, pardon eFootball iki bin yirmi iki mobil zaten şu an ekranınızda görüyorsunuz. E, kurulumunu, hilenin kurulumunu görüyorsunuz. E, sizler de kendi görüşlerinizi, kendi yorumlarınızı, mesela bu hileyi ben denedim olmadı veyahut da şöyle yaptım gerçekleşti cidden oluyor diye belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Ee, bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Ee, şöyle arkadaşlar hilemiz gerçekleşti gördüğünüz üzere. Dok-, dokuz yüz doksan dokuz bin <laughs> ne kadar G P ve o kadar da bir o kadar da arkadaşlar MyClub parasını görüyorsunuz. Şimdi bakalım işe yarayacak mı yaramayacak mı? Ee, Ben de inanın sizler kadar heyecanlıyım. Şöyle top açılımlarımız bazı, mesela P E S iki bin yirmi bir mobildeyken arkadaşlar e, bu hileler, bu tarz hileler bazen işe yaramıyordu. Ama bunda mesela top açılımı yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız, işte izleyip göreceğiz. E, şimdi şunu da demek istiyorum arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki mobil bazı kardeşlerimize açılmıyor. Bakmayın arkadaşlar. Eee Oyuncumuzu bulduk. Şöyle top açılımlarımızı gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Ama ne MyClub paramız ne de G P birimimiz düşüyor. Ee, futbol, ee, ondan sonra şöyle oyuncuları falan, buglarımızı, hilelerimizi bulabilirsek her perşembe günü taktikli ikon top açılımlarımız hepsi arkadaşlar mevcut olacaktır. Pusuda kalın derim. Sané'yi bulduk arkadaşlar, seksen dokuz derecesindeki. Ben eFootball iki bin yirmi iki e, mobil arkadaşlar konsolla birebir buldum açıkçası. Yani MyClub açısından gayet güzel, beğendim. Ve hilemize denilecek olursa hile de arkadaşlar gördüğünüz üzere yüzde yüz kanıtlı. Adamlar böyle arkadaşlar hilenin kurulumunu yapmış. Ondan sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere e, uygulamaları göstermiş. Ondan sonra zaten de hileyi gerçekleştirmek amacıyla bir tane top açılımı olsun. Arda arda top açılımlarımızı gerçekleştirmişler. Ben dediğim gibi hileyi hile konusundan gayet başarılı buldum. Ama tabii ki de bazı kardeşlerimize işe, işe yaramayabilir. Bazı kardeşlerimiz de dediğim gibi arkadaşlar yapamayabilir. Hepsini de arkadaşlar yapamayan veya da takıldığınız noktalar varsa yorumlar kısmında belirtin. Ben de arkadaşlar size ona göre yardımcı olayım veyahut da P E S Samet Aydoğan Instagram hesabından bizlere erişebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.
I don't know.